Sai Virat üzerindeki hakkını Pakhi'ye devrediyor. Sai, Pakhi'ye Virat'ın kendisini değil gerçeği desteklendiğini, hatta onu birçok kez desteklendiğini, ancak eğer kendisini desteklendiğini düşünüyorsa, bunun nedeni onun kendisini desteklemeye zorlaması olduğunu söyler. Pakhi ona, Virat'ın onu desteklendiğini düşünüyorsa, bunun nedeninin kurban olduğunu kanıtladığı mükemmel draması olduğunu sorar. Sai ona, Virat'ın gözlerini açması ve ona sadece beklemesini ve onu aşağılanmalarını izlemesini söylemesi gerektiğini, kendi ayakları üzerinde durabileceğini ve kendisini savunmak için birinin desteğine ihtiyaç duyan gibi olmayacağını söyler. Ninad Sai'ye saçmalamayı bırakmasını ve Ashwin'e ona yemek verdiği için Pakhi'den özür dilemesini ve Pakhi'nin şimdiye kadar onun yüzünden aç kaldığını söyler. Sonali, Sai'nin egosu yüzünden özür dilemeyeceğini söyler. Usha, özür dilemekte yanlış bir şey olmadığını söyler. Sai yapmadığı hata için özür dilemeyeceğini, zaten iki kez özür dilediğini ve Pakhi'den tekrar özür dilese bile dramasına devam edeceğini söyler. Pakhi ona, görüş alanından çıkıp odasında dramasına devam etmesini çünkü ona bir saniye bile tahammül edemeyeceğini söyler. Bhavani, Pakhi'ye destek olur ve Sai'ye odasına gitmesini Usha'nın onun için yemek pişireceğini söyler. Pakhi Sai'ye, Usha'nın kocası gibi her şeyi odasına getireceğini söyleyerek aşağı inmesine gerek olmadığını söyler. Sai ona, Usha'nın kendisini çocukluğundan beri büyüten annesi gibi olduğunu, kendisine yemek pişirdiğini bunu emir aldığı için değil, kendisini bir kızı gibi sevdiği için yaptığını ve Virat'a gelince, onu hiçbir zaman zorlamadığını ve getirdiği her şeyin kendi isteği olduğunu söyler. Pakhi ona, Virat görevinden üç dört gün sonra döndüğünde onu şikayet edeceğini söyler ve sonra Sai'ye, buradan gidin diye bağırır. Sai çantasını alır ve istediğini yapabileceğini söyler ve sonra Pakhi'nin yanına döner ve ona, kendisi hakkında kötü düşünebileceğini, ancak kendisi yüzünden birinin aç kalmasına izin verecek kadar taş kalpli olmadığını söyler ve ona, gerçekten kendisinin yüzünden mi aç kaldığını sorar. Pakhi ona cevap vermek zorunda olmadığını söyler ve gitmeye çalışır. Sai ondan özür diler. Bhavani, Pakhi'den özür dileyip dilemediğini sorar. Sai incindiyse özür dilediğini söyler ve Usha'dan Pakhi için yiyecek getirmesini ister. Pakhi, yiyecek istemediğini söyler. Sai, öfkesini yiyeceklere dökmemesini isterse, ona yemek hazırlayacağını, ona egosunu bir süreliğine bir kenara bırakması gerektiğini söyler. Pakhi ona, onun yiyeceği yoksa bunun öz saygısı olduğunu, yiyeceği yoksa bunun egosu olduğunu söyler.
Sai odasında yemek olmasından hoşlanmadığını ve herkesle birlikte yemek istediğini, ancak hayalini gerçekleştirmek için çalışması gerektiğini, herkesin Pakhi gibi hayalini gerçekleştirme hakkı olduğunu ve Pakhi'nin hayaline karışmayacağını söyler. Pakhi ne demek istediğini sorar. Sai ona, kendisini aşağılamaya çalışmaktan başka bir hayali olup olmadığını, kaderin önceki hayalini başkasına verdiğini, bir malı paylaşabileceklerini ama bir insanı paylaşamayacaklarını ve onun Virat üzerinde hakkı olduğuna inanıyorsa şüphesini gidereceğini söyler ve vicdanının derinliklerinde Virat üzerindeki hakkından sonsuza dek vazgeçtiğini ilan ettiğine yemin eder ve sonra Pakhi'den tekrar yemek yemesini ister ve Bhavani'ye, Pakhi'nin birçok isteğine rağmen yemek yemediğini, ona Pakhi'ye daha yakın olduğunu ve onu ikna etmesi gerektiğini söyler. Yemek tepsisini alır ve Pakhi'den kendisine olan acısını unutmasını ve yemek yemesini ister. Usha da Pakhi'den ne olduysa unutmasını ve yemek yemesini ister. Pakhi istemediğini söyleyerek uzaklaşır. Sai odasına döner ve telefonun çaldığını duyunca cep telefonunu kontrol eder ve herkesin alaylarını duyunca kulaklarının çınladığını düşünür. Saatin akşam sekiz olduğunu görür ve Virat'ın cep telefonuna her gün akşam sekizde onunla konuşmak için hatırlatıcı ayarladığını hatırlar. Eğer Virat'ı o kadar çok özlüyorsa telefonunu dinler. Sai zil sesinin nereden geldiğini arar ve hayal gücünün ürünü olduğunu düşünerek kulaklarını kapatır. Virat yatağın altından elini uzatır ve Sai olup olmadığını sorar. Virat onunla kimin şaka yapabileceğini sorar. Sai ona göreve gitmedin mi diye sorar. Virat ona, gözlerinin onu göreve gitmemesi konusunda ısrar ettiğini, bu yüzden üstlerine rica ettiğini ve onların da bu isteği kabul ettiğini söyler. Sai ona, üstlerine gerçekten bunu söyleyip söylemediğini sorar. Virat evet der. Sai ona, bir polis memurunun kızının kocasının görevini yerine getirmesini nasıl engelleyebileceğini düşündüğünü söyler. Virat güler ve görevinin iptal edildiğini, bu yüzden geri döndüğünde onu üzgün bir şekilde ayakta dururken gördüğünü ve onu neşelendirmeyi düşündüğünü, ancak şimdi görevinin iptal olmayacağını çünkü hiç mutlu olmadığını düşündüğünü söyler. Sai ona, görevinin iptal edildiğini neden kendisine bildirmediğini sorar. Virat ona sürpriz yapmak istediğini söyler. Sai ona, onu gördüğünde gerçekten mutlu olduğunu, ancak ailesinin tekrar alay etmesini özlediğini söyler ve görevinin neden iptal edildiğini sorar. Virat ona, göreve gittiğinde onun üzgün yüzünü gördüğünü, ancak şimdi döndüğünde şimdi bile mutlu görünmediğini söyler.
Sai ona, onun geri döndüğünü görünce mutlu olacak birçok kişi olduğunu söyler. Virat ona, eğer mutlu değilse onunla konuşmayacağını söyler. Sai ona, o zaman konuşmaması gerektiğini söyler. Virat Sai'ye bir hediye kutusu gösterir. Sai ona kime getirdiğini sorar. Virat ona acı kabak suyu içen bir kız der. Sai mutlu olur, kolye ve küpeleri görünce gerçekten çok güzel olduklarını söyler. Virat ona bir gün kırmızı yakut seti alma dileğini hatırlatır. Sai ona aynen böyle dediğini eğer hatırlarsa söyleyeceğini söyler. Virat ve Sai şakalaşmaya devam ederler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.